Ben bin dokuz yüz yetmiş üç bir Eylül'de buraya geldim sivil olarak. Magosa'daki Namık Kemal Lisesi'nde tarih öğretmeni olarak gözüktüm.
Dost musun düşman mısın al şu dersini. Yoksa bildirmek kolay sana haddini. Bir İzmir bir dokuz Eylül işte örneği. yirmi Temmuz sabahı gördün halini.
Ve sabah yedide buraya ayak bastık. Ayak bastığımızda şu gördüğünüz plajda turistler vardı. Mayolu mayolu şaşırdılar.
Komutanlarım da helikopterlerle bu dağı aştıktan sonra hemen bu meskun mahallin ön taraflarına doğru inmeye başladılar.
Şu oturduğunuz yerde korugan, içinde makinalı tüfek. Hala ateş ediyor. Sen benim Mehmetçiklerimi ateş edemezsin. Ben seni sustururum.
Irkımın Akdeniz'de bir sevinci var. Yurdumun Mersin'den öte bir devamı var. Girne'den yol bağladık Anadolu'ya. Şanlı ordumun Kıbrıs'ta bir zaferi var.